Şu alanı bir boşaltalım. Şu kısmı bir boşaltalım. Bir fotoğraf için boşaltalım burayı. Açılın şöyle bir. Şu alanı bir boşaltalım.
Koç gerbano belki kerbanım kanam korim. Tabii tabii.
Şöyle geri açılalım.
Değerli ve kıymetli misafirlerimiz, Palmark'ın Türkiye'deki yüzüncü mağazasının Cizre'deki açılışına hepiniz hoş geldiniz. Sayın Valimiz, Sayın Milletvekilimiz, Sayın Kaymakamlarımız, Sayın İl ve İlçe Emniyet Müdürlerimiz, Sayın Belediye Başkanımız, Sayın Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlarımız, Sayın İl ve İlçe Başkanlarımız, Cizre'nin değerli iş insanları ve siz değerli misafirleriniz, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Valimiz Birol Ekici'ye konuşmasını yapması için mikrofonu kendisine takdim ediyorum.
Evet değerli arkadaşlar, bugün Cizre Paul Mark e, mağazamızın açılışını Sayın Valimizle, Cizre Kaymakamımız, Vali Yardımcılarımız, iş insanlarımız, değerli arkadaşların açılışını yapıyoruz. Bu mağazanın Cizre'mize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ee, iki gün burada yapılacak alışverişin de bedava olmasını özellikle Burhan Kayatürk'ten özel bir ricamdır. Bu mesajımı Burhan Bey'e iletsinler. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, kıymetli vekilim, değerli kaymakamımız, değerli ticaret odası başkanlarımız, il başkanlarımız, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, değerli Abdülnasır Çetin Bey, bugün çok heyecanlıyız. Çok güzel bir e, ticarethaneyi, e, kazançhaneyi e, Cizreli hemşehrilerimizin hizmetine sunmak üzere buraya toplanmış bulunmaktayız. Bir defa kusura bakmayın, bizim elimizde olmayan e, Sebeplerde birazcık geciktik ama orada da çok güzel e, bir böyle e, fıstık Türkiye'nin çok önemli e, bir ürünü. Onun da en çok üreticilerinden birisi Silopi'de hemşehrilerim. O yüzden birazcık geciktik, kusura bakmayın. Ama bu güzel tesisi açmanın bugün mutluluğunu yaşıyoruz. Abdülnasır Bey'e bereketli, bol ve bereketli kazançlar diliyorum. Ve Cizre'mize, şehrimize, ülkemize, milletimize bu güzel e, mağazanın hayırlı ve uğurlu olmasını diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina وفقنا الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. İlahi ya Rabbi, mülkün sahibi sensin. Dilediğine mülkü verir, dilediğinden alırsın. Dilediğini aziz, dilediğini zelil edersin. İlahi ya Rabbi, bizi aziz kıldığın ve kendilerine mülk ve makam verdiğin insanlardan eyle. İlahi ya Rabbi, bu açılışımızı Cizre'mize hayırlı mübarek eyle. İlahi ya Rabbi, milletimizi, devletimizi her türlü bela, musibet ve muhafaza eyle. İlahi ya Rabbi, bizi, Müslümanları ve bütün halkı her türlü bela, musibetlerden muhafaza eyle. İlahi ya Rabbi, burada çalışanlara ve bunun sahibini burada, burada bize, Cizre'mize kazandıranlara da bol kazançlar ihsan eyle. İlahi ya Rabbi, devlet büyüklerimizi de her zaman hayırlı ve hayırlı açılışlar onlara nasip ve müyesser eyle. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ala niyetil kabul. El Fatiha ma'as salavat.
Evet. Evet, ya Allah, Bismillah arkadaşlar, Allah hayırlı etsin.
Hallmark mağazasının açılışı yapıldı. Cizre Sevgi Caddesi.
Serserim mamosta çavani tu başı. Gelip xeyrati serserim. Bir dakika kim saat abi? Oraya dakika saat. Merhaba sersem, çavani tu başı.
Sayın Vekilim, biz hizmet yoma gele Muhtarı Ali Bey'ime. Sayın Valim nasılsınız? Ben e, değerli vekilim.
Hem bakanımızdır hem vekilimizdir. Şu anda bütün Cizre'deki iş adamları, tüm kamu kuruluşlardaki kaymakamımız olsun, herkes burada. Sayın vekilimizden çok razıyız. Allah var. Vekilimiz Cizre'deki hastanemize sahip çıktı. Bu memleketin öz evladını hastanenin baş tabibi yaptı. Biz bundan memnunuz. Cizre'nin her sokağında, her telefonumuza hem siz hem sayın vekilimiz cevap vermiştir. on sekiz muhtar adına konuşuyorum ve tüm Cizre halkının adına. Buradan tek istediğimiz Sayın Bakanımızdan bakan diyor artık. Çünkü niye? Bir milletvekilinin daha fazlasını Şırnak'a götüren tek milletvekilidir. Ben bunu gerçek samimiyetimle söylüyorum. Yemin billah olsun şu andaki Cizre Baştabip Hastane Devlet Hastanesi Hacı Ali Sapan ne akrabamdır, ne tanıdığımdır, ne mahallemdendir. Ama şu anda hiçbir sebepten dolayı olmadan İl Sağlık Müdürü bizim Cizre'deki baştabibimizi Cizre Devlet Hastanesi'nden atmış. Hepimiz üzüntü içindeyiz. Biz Sayın Bakanımız, Vekilimiz Hacı Aslan Tatar'dan tek dilediğimiz bu şeyi, eğer bu böyle şey yapmışsa Hacı As Bakanımız da yenmiştir. Bizi de yenmiştir, bizi almıştır. Tek Allah senden razı olsun. Alkış şimdi kontrol etti.
Evet, Sayın Valimiz, Sayın Şırnak Milletvekilimiz, Cizre Kaymakamımız.
İzin aldım, kusura bakma.
Yok rica, peki peki keyfe kolo.
Hakkından helal.
Ne ne kam.
Evet. E, bir çay içip e,
Merhaba abi.